Osmanlı İmparatorluğu'nun sancılı dönemlerinden olan on dokuzuncu yüzyıl, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını şekillendirecek önemli olaylara sahne olmuş, Cumhuriyeti kuracak olan kadrolar bu yüzyılda yetişmiştir. Cumhuriyet'in devraldığı kurumların çoğu bu dönemde kurulmuş veya önemli dönüşümlere uğramıştır. Maliye Teftiş Kurulu da meclis, siyasal partiler, basın, eğitim sistemi, üniversite, yönetim örgütü ve mali sistem gibi imparatorluk mirasının bir parçasıdır. Maliye Teftiş Kurulu, bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanun-i Esasi'nin kabulünden sonra başlatılan Umur-u Umumiye-i Maliye'nin tanzim ve ıslahı çalışmaları kapsamında devlete ait tüm mali işlemlerin doğrudan doğruya Maliye Bakanı'na bağlı tam yetkili bir heyet tarafından teftişi amacıyla Sultan ikinci. Abdülhamid'in irade-i seniyesiyle bin sekiz yüz yetmiş dokuzda kurulmuştur.
Devlet kurumlar üzerine kuruludur. Devlet kurumlarla yaşar. Ve kurumlar gelenekleriyle güçlü olurlar, yararlı olurlar. Maliye Teftiş Heyeti e, geleneği, geleneği olan, eski belli bir tarihi olan ve bu tarih içinde de e, çok özel geleneği olan bir kurum.
İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra mali idarede yapılan düzenlemeler kapsamında beş Temmuz bin dokuz yüz dokuz tarihli Umur-u Umumiye-i Maliye Müfettişlerine dair nizamname ile Maliye Teftiş Kurulu'na yeni ve modern bir yapı kazandırılmıştır. Bu dönemde Fransa ve Almanya Maliye Teftiş Kurulları ile yakın ilişkiler kurularak ülkemizde ilk kez denetimde kariyer sistemine geçilerek kurumsal kimliğin geliştirilmesi yolunda önemli çalışmalar yapılmıştır.
Maliye Teftiş Heyeti'nin çok eski bir tarihi vardır. Geçmişte maliye müfettişlerinin Osmanlı döneminde olsun, Cumhuriyet'in kuruluş döneminde olsun her zaman e, iyi yönetim, doğru yönetim konusunda çaba harcadıkları ve teftiş heyetinden sonra da, teftiş ayrıldıktan sonra da maliye müfettişinin çeşitli kademelerde bu hizmetlerine başarıyla devam ettikleri görülür.
İmparatorluğun geniş coğrafyasında kısıtlı imkanlar ve zor şartlar altında üstün hizmet anlayışıyla görev yapan maliye müfettişleri, milli mücadelede de Kurtuluş'un önderi Mustafa Kemal tarafından göreve çağrılmış, Maliye Teftiş Kurulu Başkanlığı'na tayin edilen Ali Şefik Başman, geçici hükümet merkezi olan Kayseri'de on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde göreve başlamıştır. Kuvayi Milliye'nin kuruluş günlerinde Ege bölgesinde bulunan maliye müfettişleri Muvaffak, İhsan ve Muhtar Beyler, kongrelerin aldığı mali kararlara katkılarda bulunmuşlardır. Maliye Teftiş Kurulu Başkanı Ali Şefik Başman da Lozan Konferansı'nda ülkemizi temsil eden heyette yer almıştır. Cumhuriyet'in ilk maliye müfettişlerinden Cemal Yeşil, bu zor dönemlerde Türk gençliğinin içinde yeşeren mücadele azmini vatan şiirinde en güzel şekilde ifade etmiştir.
Kurtuluş Savaşı'nda bile Maliye Teftiş, o savaş içinde bile Türk devletinin mali disiplinini sağlamıştır. Ondan sonraki dönemde Türkiye'nin devlet olarak mali disiplini, ekonomik disiplini en sağlam olduğu dönemlerden biridir. Mustafa Kemal Maliye Teftiş Heyeti'ne çok saygılıdır. Bütün Cumhurbaşkanlığı devrinde maliyeden bir kere bile bir şey istememiştir. Maliyeyi onlar bilir demiştir. Maliyenin müsteşarına da güveni vardır.
Mesleğe kabulde başarıyı esas alan giriş ve yeterlik sınavları, tecrübelerin yeni kuşaklara aktarılmasını sağlayan üstad-çömez ilişkisine dayalı eğitim sistemi, dünyadaki mesleki yenilikleri izlemeyi sağlayan yurt dışı staj ve akademik eğitim programları, tarafsız yaklaşım, bağımsız çalışma ve objektif değerlendirme anlayışı, maliye müfettişlerinin Maliye Bakanlığı ve Türk Devlet Teşkilatı içinde üstlendikleri görevlerdeki başarılarının altında yatan başlıca etkenlerdir.
Niye bu tür kurumlarda hep üstad muavin ilişkisi çok güçlü olarak oluşmuştur? Çünkü siz devlet adamı yapacağınız bir insanı, yani bir meslek sahibi yapacağınız insanı değil, devlet adamı yapacağınız bir insanı devletin bütün kurumlarıyla, bütün ormanı, ormandaki bütün ağaçları, çiçekleri, böcekleri vesaireyi göstermek için eğitmeye kalksanız onlarca yıl eğitirsiniz. Bu olmaz zaten, yetiştiremezsiniz o dönem içerisinde. Bu durum karşısında farklı bir eğitim sistemi kurmanız gerekir. Neyi kurmanız gerekir? O zaman daha önceden bu birikimi edinmiş olan insanların çok kısa süre içerisinde hiçbir kıskançlığa kapılmadan kendi birikimini yanına gelmiş olan gencecik o insana bir iki yıl içerisinde aktarmasını sağlamak.
Bunu yaptığınız andan itibaren kendi haline bıraktığınız zaman belki on beş yirmi yılda edinilecek olan bu birikimi bir de bakarsınız ki o gencecik insan iki yıl içerisinde edinmiş olur. Ve kendisiyle beraber yola çıkmış olan insanlardan birdenbire onlarca yıl ileri gidiverir. Bu farklı bir eğitim sistemidir. Bu eğitim sistemi belirli bir birikime dayanır. Bu birikimi siz eğer kullanmaz ya da bu birikimin kullanılmayacağı bir takım örgütlenmeler yaparsanız bu devlete yazık etmiş olursunuz.
Maliye Teftiş Kurulu bu vasıflarıyla diğer teftiş kurulları ve denetim birimlerinin kurulmasına ve kurumsallaşmasına öncülük etmiş ve model oluşturmuştur. Maliye müfettişleri arasında İsmail Hakkı Ülkmen'le kullanılmaya başlanan ve yüksek bir mesleki ve ahlaki seciyeyi ifade eden üstad tabiri, daha sonra tüm Maliye Bakanlığı'yla devlet denetim camiasında yaygın olarak kullanılmıştır.
Öğrencilerimiz, kesinlikle mezunlarımız hedeflerinde belki birinci sırada Maliye Teftiş Kurulu vardır. Tabii şunu da göz ardı edemeyiz. Maliye Teftiş Kurulu sınavları fevkalade zordur ve örnek sınavlardır. Bu sınavlarda kimsenin kayrılması, kimseye mazur görünüz iltimas yapılması söz konusu değildir. Maliye Teftiş Kurulu'nun gücü de belki bir de bu noktadan gelmektedir. Maliye Teftiş Kurulu sınavları gerçekten örnek sınavlardır. Herkesin örnek aldığı sınavlardır. Ülkemizde kurumların ve kuruluşların uzun süre yaşaması değil, maalesef yaşamaması esastır diye bir genel anlayış vardır. Ama gerek mülkiye, gerekse Maliye Teftiş Kurulu bunun en önemli istisnalarını bence teşkil etmektedir. Birisi yüz elli yıldır yaşıyor en iyi şekilde, en üst noktada. Aynı şekilde Maliye Teftiş Kurulu da en üst noktada bu ülkede yaşamakta ve hizmet sunmaktadır.
Maliye Teftiş Kurulu, yüz yılı aşan tecrübeler sonucu oluşan ve nesiller boyu usta çırak ilişkisiyle öğrenilen meslek ilkelerine sahiptir. Yanlış yapılmış bir muameleyi bir kalemde yanlıştır diye reddetmektense, muamelenin mebdeinden başlayarak nerelerde yanlışlık yapıldığının ve hatanın nerelere sirayet ettiğinin tayini lazımdır. Alakadar memura sorulmadan, o mevzu üzerinde memurun noktayı nazarı anlaşılmadan tenkit yapılamaz. Asıl olan memurun hüsnü niyetidir. Ancak deliller muvacehesinde bu hüsnü niyetten şüphe edilebilir. Lehinde ve aleyhinde söz söylenmesi mümkün olan mevzularda mantığa müsteniden tenkit yapılmamalıdır. Raporlarda edebiyat yapmak, lüzumsuz mantık oyunlarına ve tafsillere girmek, muamelenin revşi ve memurla alay etmek caiz değildir. Geçmişi reddetmeden günün gereklerini algılayabilen Maliye Teftiş Kurulu, bu meslek ilkelerini genel kabul görmüş denetim standartlarıyla harmanlayarak, kendisine özgü çağdaş görev standartlarını oluşturmuştur.
Bu standartlar, maliye müfettişlerinin etik ilkelere uygun, hukuk devleti ilkesine sadık, adil, tarafsız ve ön yargısız görev yapacağına dair bir güvence niteliğindedir.
Maliye müfettişi oldum. Hayatta yaptığım en doğru işlerden bir tanesi olarak değerlendiriyorum maliye müfettişliğine girişimi. İki üç nedeni var bunun tabii. Maliye Teftiş Kurulu son derece önemli bir kurum. Hala da çok önemli. O zaman da çok önemliydi, geçmişte de önemliydi, halen de çok önemli. İkincisi, çok nitelikli insanlar yetiştiriyor. Zaten nitelikli insanları alıyor ama bunların niteliğini çok daha arttırıyor, çok daha iyi yetiştiriyor. Bir böyle devlet kültürü edinilmesini, ekonomiye genel bakışı pek çok şey öğretiyor. Bugün mesela yaşadığımız küresel finans krizinde Amerika Birleşik Devletleri gibi gelişmiş bir ülkede başlayıp gelişmesinin temel nedeninin bu tür denetimlerin e, zafiyete uğramasından kaynaklandığını, kenara atılmasından kaynaklandığını düşünüyorum. O nedenle de Maliye Teftiş Kurulu'nun e, ağırlığının artarak e, gitmesinin e, doğru olacağını düşünüyorum.
Maliye Teftiş Kurulu, öncü olma rolünü vergi teşkilatının teftişi alanında VEDEBİS, saymanlık teşkilatlarının teftişi alanında SADEBİS, Milli Emlak Teşkilatı'nın teftişi alanında MİDEBİS gibi e-teftiş uygulamalarıyla devam ettiren ilk kamu kurumu olma gururunu da taşımaktadır. Bir Ar-Ge ürünü olan ve elektronik ortamda tutulan kayıtlardan yararlanılarak gerçekleştirilen bu uygulamalar, teftiş anlayışına yeni bir boyut katacaktır.
Teftiş Kurulu sadece bir teftiş ve denetim kurulu olarak çalışmamıştır. O aynı zamanda devlet bürokrasisinin tepe noktalarına yönetici yetiştiren bir mektep hüviyetinde olmuştur. Ve devletin önemli noktalarında Maliye Teftiş Kurulu'ndan yetişmiş şahsiyetler yer almış ve liyakatla görevlerini yapmışlardır.
Maliye Teftiş Kurulu, teftiş ve denetim görevi yanında enderun vasfı da olan bir kurumdur. Bu kurumda bin dokuz yüz dokuz yılından bugüne kadar maliye müfettişi olmaya hak kazananların sayısı beş yüz doksandır. Bu sayı içinden bir başbakan ve otuz bakan, altısı komisyon başkanlığı da yapan elli milletvekili, dört yüksek yargı organı başkanı ve on bir yüksek yargı organı üyesi, dört büyükelçi, üç daimi temsilci ve orta elçi, altı Merkez Bankası Başkanı, bir Devlet Denetleme Kurulu Başkanı ve dört kurul üyesi, beş Başbakanlık Müsteşarı, kırk iki Bakanlık Müsteşarı, yedi Hazine ve Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarı, altı Üst Kurul Başkanı ve on bir Üst Kurul üyesi, on sekiz Genel Sekreter, iki İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı, iki Altın Borsası Başkanı, on iki Kamu Bankası Yönetim Kurulu Başkanı, on uluslararası kuruluşlarda üst düzey görevli, otuz Bakanlık Kurulu Başkanı, kırk sekiz Müsteşar Yardımcısı, yüz otuz üç Genel Müdür seçilmiş ve atanmıştır.
Teftiş heyeti bir ekoldür, bir okuldur. Bu okulda yetişmiş olmanın gururunu taşıyorum. Maliye Teftiş Heyeti sadece denetimde değil, yaptığı önerilerle de devlete faydalı olmuştur. Çünkü biliyorsunuz teftiş heyetinde sadece biz denetim raporu yazmayız. Aynı ancak basit raporu altında öneriler veririz. Yani her konuda şu konu şöyle olursa şöyle neticeler verir, devlet için şu faydalar sağlar diye ve bunların çoğu da sonunda mevzuat şekline dönüşür.
Maliye Teftiş Kurulu böylesine önemli, önemi yadsınamayacak ve devletimizin olmazsa olmaz çok özel bir kurumudur. Bu seçkin mesleğin mensuplarında devletin ve milletin hak ve hukukuna objektif sadakat ve her koşul altında ama her koşul altında ödün vermeden devletin çıkarlarını savunmak, devletinin değerlerine büyük bir ahde vefa duygusuyla bağlı olmak bu tüm mensuplar için yegane amaç oluyor.
Maliye müfettişleri arasında diğer toplumsal alanlarda da büyük hizmetleri geçmiş çok değerli edebiyatçılar, araştırmacılar ve akademisyenler de bulunmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde görev yapan maliye müfettişleri arasında Divan-ı Lügat-ı Türk'ü bulup insanlığın istifadesine sunan, Beyazıt'taki Millet Kütüphanesi'nin kurucusu ve Türk kütüphaneciliğinin saygın öncülerinden büyük araştırmacı, tarihçi, şair ve yazar Ali Emiri Efendi, önemli kültür adamlarından biri olarak öne çıkmaktadır. Maliye Teftiş Kurulu'ndan yetişen diğer yazar ve düşünce adamları arasında Namık Zeki Aral, Cezmi Erçin, Burhan Ulutan, Cahit Kayra ile Türk Edebiyatı'nın usta şairlerinden Cemal Süreya da bulunmaktadır.
Maliye Teftiş Kurulu denetim alanında ülkemizin en köklü kurumlarından birisidir. yüz otuz yıldır başarıyla görev yapan Maliye Teftiş Kurulu'nun kendisini yenileme çabalarını takdirle izliyorum. Bu kapsamda son günlerde hazırlayıp uygulamaya koyduğu e-teftiş yöntemi ve yeni denetim standartları vergi dairelerinin, saymanlıkların ve milli emlak birimlerinin denetiminde önemli ölçüde etkinlik artışı sağlamıştır. Maliye müfettişlerinin nitelikli ve özverili çalışmaları bakanlığımızın ve diğer birimlerinin hizmetlerine de hız ve değer katacaktır. Maliye müfettişlerinin devletin yönetim kademelerinde de önemli görevler aldıklarını biliyorum. Üstlendikleri idari görevlerde başarılı çalışmalar yapan maliye müfettişlerinin bundan sonra da aynı şevk ve heyecanla görevlerini sürdüreceklerine inanıyorum.
Bu münasebetle Maliye Teftiş Kurulu'nun yüz otuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor, devletimize hizmet vermiş tüm maliye müfettişlerine şükranlarımı sunuyorum.
Denetimin, yönetimin bir fonksiyonu olduğu bilinciyle görev yapan Maliye Teftiş Kurulu'nun, Türk kamu yönetiminde saygın bir yere sahip olmasını sağlayan temel unsur, sorunun değil, çözümün bir parçası olma yolunda gösterdiği kurumsal çabalardır.